Sevgili izleyiciler, şimdi de Egepen Deceuninck İzmir fabrikasındayız. Egepen Deceuninck Satış Pazarlama Grup Müdürü Tamer Özen Beyefendi'ye soruyoruz. Egepen Deceuninck müthiş işlere imza atıyor. Anlatır mısınız?
Hem Egepen hem Deceuninck ismi hakikaten çok büyük isimler. Deceuninck dünya çapında, Egepen de Türkiye çapında. Senede 100 bin ton kapasiteli bir üretim yapıyoruz. İhracat dünyanın bir ucundan öbür ucuna kadar. Onun dışında Avrupa'ya Deceuninck ismi altında da satıyoruz.
Çok önemli bir dağıtım sisteminiz var.
Türkiye'de herhalde tek kasetle dağıtım yapan firmayız. Çelik paletler düşünün profil boyunda. Paketleri biz bu kasetler içerisine koyup tıra da bu şekilde yükleyip ve her noktaya kamyonlarımızla bayinin kapısına kadar sevk ediyoruz. Ve aynı şekilde bu kasetlerle yurt dışına da gidiyor. Ürün gamı aslında çok geniş. 1000'i aşan herhalde kalıbımız var. 80'lik, 70'lik, 60'lık sürme serileri, pancur serileri. Yani bir binada gereksim duyabileceğiniz her türlü profili biz burada üretiyoruz.
Türkiye'de kaç bayiniz var?
1000'in üzerinde tabelamız vardır.
Evet, sevgili izleyiciler, Egepen Deceuninck'i biz de kutluyoruz. Çok büyük başarılara imza atıyorlar.